Teşekkür ederim. <clears throat> Öncelikle hepinize Ankara'dan selam getirdim. Ankara'dan katılan biri olarak. Şöyle teşekkür ediyorum davetiniz için. Aynı zamanda bu toplum algısının değerlendirilmesi gerçekten çok çok önemli. Bunları çok daha ayrıntılı belki hep birlikte izleyebilirsek, inceleyebilirsek çok yararlı olur. Bir dileğim bu çalışmanın...
Hocam çok özür dilerim. Biraz yakın tutabilir misiniz?
Tamam. Bir dileğim bu çalışmanın yurtta ve yuvada devlet koruması altında yaşayan çocuklara ve gençlere de uygulanması. Hiç olmazsa kontrol grubu gibi karşılaştırma imkanımız olur. Onlar kendileri devlet korumasından ayrıldıktan sonra iş konusunda, evlilik konusunda ne yaşıyorlar onları onlardan da öğrenmek çok önemli diye düşünüyorum. Bir diğer vurgulamak istediğim konu terminoloji. Başından beri hep muhtaç diyoruz. Korunmaya muhtaç, sevgiye muhtaç gibi. Bence biraz bu terminolojinin değişme zamanı geldi gibi geliyor. Çünkü eğer korunmaya muhtaç çocuk kimdir diye sorduğumuz zaman işte kimsesiz. Yani bütün bunlar stigma dediğimiz etiketlemeyi ve damgalamayı getiren bir şey. Acaba bunların yerine ne tür sözcükler bulabiliriz? Hayat Sende Gençlik Akademisi ile burada Abdullah da yanımızda. Onlarla birlikte doğru sözlük geliştirmeye çalışıyoruz. Ve bu da biliyoruz ki hiçbir çocuk evlatlık lafından hoşlanmıyor. Bir 7 yaşındaki bir oğlumuz komşusu sen evlatlık mısın diye sormuş. O da hayır teyzeciğim, ben bu ailenin biricik evladıyım demiş. Çok bana diyor ki çok güzel dersini verdim teyze diyor. <laughs> Yani onlarla birlikte olduğunuz zaman, konuştuğunuz zaman gerçekten çok şey öğreniyorsunuz. Ben yıllardan beri Ankara Tıp Çocuk Psikiyatrisinde çalışıyorum. Bu yuvada, devlet korumasında yetişen çocuk, bebekler, çocuklar, gençler ve ayrılanlarla ilgili çok sayıda araştırmalarımız da var. Onun için bu yani terminolojiyi hep birlikte tekrar gözden geçirelim. Yerine neler kullanabiliriz ki bu stigmayı nasıl önleyebiliriz? Şimdi geçişler hepimizin hayatında gerçekten zor, değil mi? Bebeklikten yaşlılığa giden bir yaşam döngüsü var. Bu döngüyü kimi çok kolay yaşıyor, kimi çok büyük zorluklarla yaşıyor, kimi sancılı yaşıyor, kimi rahat rahat yaşıyor. Bu süreç içinde Önemli olan Tülin arkadaşımızın söylediği gibi de güven duygusu ve bağlanmanın gelişmesi çok çok önemli. Küçük bir bebeğin ihtiyaçları uygun zamanda sevgiyle karşılanırsa o zaman o anneye, anne yerine geçen kişiye bağlanıyor. Dolayısıyla kendilik algısı ben değerliyim şeklinde oluyor. İhtiyaçlarım karşılanıyor. O zaman başkaları da değerli ve toplum da değerli. Yani çok erken dönemden itibaren, bebeklikten itibaren bunların ele alınması lazım. Şimdi çok fazla bebek ölümlerini görüyoruz. Anneler tarafından ihmal sonucu ya da değişik nedenlerle öldürülen çok fazla bebekler var. Burada en kolay yol anneyi suçlamak, cezaevine atmak ama toplum olarak sistemde ne gibi hatalar var? Sistem bu kadının niçin yalnız bırakıyor? Çünkü kadının yalnız kalması demek bebeğin yalnız kalması demek. Ve ölüyorlar. Bebekler en fazla risk altında olan kesim. Onun için çok erken dönemden kadın doğum klinikleriyle, tabii herkes doğum evlerinde doğum yapmıyor. Ama çok erken dönemden itibaren yapılacak pek çok işler var. Yani bebek ölümlerinin önlenmesi, ergen annelerin destek, toplumdan destek görmesi gibi. Şimdi geçişlerde bir kere en önemlisi ayrılık yaşanıyor. Yani aileden çocuk kurum bakımına geçiyor. Ya da diyelim ki aile yanından koruyucu aile ya da evlat edinme sistemine ya da çocuk evlerine geçiyor ya da Boluca köyümüze geçiyor. Şimdi bu bir ayrılıktır. Ayrılık bir travmadır ve bir yas sürecidir. Bebek de anlıyor. Bebek o kadar güzel belli ediyor ki o jest mimiğiyle, hareketleriyle o bizi çok güzel okuyor. Yani biz bazen bebekleri o kadar iyi okuyamıyoruz. Bebekler de bize tercihini belli edebiliyor. Yuvaya bırakılan bebeğin bağlanmasına baktığımız zaman önce elini uzatıyor. Hani biri beni kucağına alsın, cıvıl cıvıl gözler ama bir süre sonra onu kimse almıyorsa vazgeçiyor.
Vazgeçiyorum.
Ve orada işte bir takım şeyler kopuyor. Daha sonra bu bebeği evlat edindiğimiz zaman, koruyucu ailesi olduğumuz zaman Mutlu Tömbe, ben hepsini düşürüyorum. <laughs> Mutlu Tömbekici'nin yeni bir bebeği Çilek hep basında geçiyor. Hani orada çok sakin bir bebeğim var, çok mutluyum diyor, hiç bana sorun çıkarmıyor diyor. Ama esas sorun orada. Çünkü biz normalde nedir? Çocuk ağlar. İstediği bir şeyi ağlayarak belli eder. İşte çişim geldi der, acıktım der. Sinyallerini, mesajlarını verir. Ne kadar okuyabiliyoruz? Çünkü yuvada daha çok Saatlere göre yapılabiliyor doğal olarak, çok çocuk var çünkü. Ama önemli olan bireysel ihtiyaçlarının uygun zamanda ve sevgiyle karşılanması. Burada önemli olan çocuğu kucaklamak, sarılmak, sevmek, uyaran vermek, konuşmak ki bunlar yuvalarda yapılamıyor. Devlet korumasında işte yuva çocuğu bağlanmaz, yuva çocuğu konuşmaz, yuva çocuğu geç konuşur. Ya da ailelere, hani bunu uygulamalardan biliyoruz, sık sık yuvaya gelmeyin de çocuk buraya alışsın, size alışmasın deniliyor. Bunlar çok hakikaten yanlış uygulamalarımız. Yuva çocuğu da bağlanır, yuva çocuğu da konuşur. Eğer onunla bağlanacak kimse varsa karşısında, konuşan kimse varsa o da konuşur. Onun için hani aileleri koparmamak lazım. Şimdi hani Bolluca Köyü'nde, belki onları da daha sonra görüşürüz. Çok fazla çalışmalarınızı çok ayrıntısını bilmiyorum. Yani ailelerinden koparmamak, aile ilişkilerini nasıl güçlendireceğiz? Çünkü <clears throat> ailelere o sorumluluğu vermek lazım. Kliniğimize geldiği zaman işte madde kullanan anneler gelebiliyor, bebek var, evlilik dışı bebekler var. Anneanneyle geliyor, dedeyle geliyor, sahip çıkıyor yine toplum. Ama onlara diyoruz ki koruyucu aile olun. Yani para, çünkü maddi sıkıntıları var. Torununuzun koruyucu ailesi olun ki maddi destek sağlayın. Böylece çocuk yuvaya gitmesin gibi. Yani bu tür koruyucu aile sistemini her şekilde üçüncü basamağa, yani yurtlara, yuvalara gönderilmeden önce de önlemeye çalışıyoruz. Siz medya ile ilgili bir soru sormuştunuz. Medya şöyle, bu stigma, yani etiketliyoruz, damgalıyoruz, ayrımcılık ve ötekileştirme, değil mi? Bunlar hep peş peşe gelen şeyler. Ne oluyor? Yuvada yetişen bir çocuk, devlet korumasındaki bir genç ayrıldıktan sonra ben yuvada yetiştim demiyor, gizliyor. Evlat edinen bir aile, koruyucu olan bir aile ya da çocuk, ben koruyucu aileyim ya da evlat edindim, işte öyle evlat edinilen çocuğum demek istemiyor. Çünkü ne oluyor? Dışlanıyor toplum tarafından. Onun için artık bunları kırmamız lazım, yıkmamız lazım ve bunu medya ile yapacağız. Medya zaman zaman sorunları daha da tırmandırıyor. Ve bu çocukları daha fazla dışlanıyor.
Ne yazık.
Şimdi yaptığımız bir araştırma var, onları anlatır arkadaşlarımız. Yani medyanın da bizle işbirliği yapması ve bu hep evlatlık, işte kimsesiz, muhtaç. Aslında deminden beri hukukçu arkadaşlarımız Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları'ndan söz ediyor. Yani çocuk korunmaya muhtaç değildir. Korunma hakkıdır. Büyüme hakkıdır. Yani büyümeye ya da sevgiye muhtaç değildir. Sevgi onun en doğal hakkıdır. İşte biz Bu muhtaçlıktan hak temelli bir yaklaşıma eğer toplum olarak geçebilirsek sanıyorum pek çok şeyi artık kırmış oluruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Sayın Profesör Doktor Neşe Erol kendisi aynı zamanda...
Pardon. Bir örnek verebilir miyim?
Buyurun ne olur.
Bir çocuğumuzla ilgili bir örnek vereyim.
Buyurun.
3 yaşındayken evlat edinilen bir ufaklık. Ufaklığa babası diyor ki 4 yaşındayken arkadaşlarını ziyaret edelim Atatürk Çocuk Yuvası'na. Bu da çok böyle tatlı boncuk gibi gözleri var. Başını sallıyor, edelim diyor. Peki ne götürelim arkadaşlarına diyor baba. İşte çikolata mı alalım? Bu hayır diyor. İşte pasta mı, börek mi? Her şey hayır, meyve mi? Hayır. Peki oğlum ne götürelim diyor. Ufaklık diyor ki sakız baba, sakız diyor. Oğlum diyor sakız gider mi? Çok ayıp diyor. Çok ucuz bir şey. Hayır sakız baba diyor. Peki niye sakız deyince 4 yaşındaki çocuğun söylediği şu. Biliyor musun baba, biz yuvadayken kimse sakızı ağzımızdan alamazdı. O yalnızca bize aitti. Çiğne çiğne bitmezdi. Üstelik şeker gibi de erimezdi. Ben bu örneği, ben yurttan yetişen, devlet korumasından yetişen gençlerle de çok çalışıyorum. Bir gün onlar işte hocam ziyarete gideceğiz, ne götürelim, ne yapalım gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ki bakın en iyi siz biliyorsunuz. Çünkü bu deneyimi yaşayan kişiler sizlersiniz. Sizce ne yapılırsa eğer <clears throat> yuvalar yuvalıyım diyebilsin, devlet koruması altında yaşadım, hani kimsesiz değilim diyebilsin. Ne olursa, birisi 20 yaşlarında parmak kaldırdı. <clears throat> Hocam dedi, sanıyorum yuvadaki çocukların en büyük ihtiyacı sizin sakız örneğinde verdiğiniz gibi sadece onlara ait olan, çiğne çiğne bitmeyen, şeker gibi de erimeyen bir şey. Sanıyorum bunun adı sevgi dedi. Ve yuvadayken hepimizin sadece ihtiyacı sevgiydi dedi. Şimdi sakız 4 yaşındaki çocuğun söylediği ve 20 yaşındaki gencimizin söylediği de sevgi. Sakız ve sevgi metaforu gerçekten bunu yaşayan kişilerden öğreniyoruz. Hiçbirimizin bunları söylemek aklına gelmez. Onun için lütfen onların öykülerini dinleyelim, kulak verelim. Çok güzel, gurur duyuyorum Abdullah'la ve ekibiyle, Hayat Sende Gençlik Akademisi'yle. O kadar güzel başarı öyküleri yayınlamaya başladılar. Hep desteğimiz onlarla, ekibimiz burada, Ankara'dan hepimiz hep birlikte geldik. İstanbul Koruyucu Aile Evlat Edinme Derneğimiz burada. Biz Bengicim söylediğin gibi bu grup, sen de zaten hep içimizdesin, birliktesin. Hep birlikte medyaya ve topluma karşı çocukların sesi olmaya devam ediyoruz ama onların da seslerini duymak istiyoruz. 21. yüzyılda artık onları daha çok aramızda görelim. Abdullah'ların sayısı burada bizden daha çok olsun. Teşekkür ederim.
Çok